Bugün üçüncü günümüz. Tabii ki şans da giderek azalıyor.
Farklı bir düşünceyle geldim aslında. İnşallah hayırlısı neyse olsun.
Mental olarak çok güçlü ve hırslıyım. Gerçekten çok istiyorum bugün.
Umarım bu mutluluğu, bu enerjiyi tabağıma yansıtabilirim. Elimden gelenin de en iyisini yapacağım.
Çok enerjik geldim bugün. Yani hemen başlasın da yemek yapalım istiyorum.
İnanılmaz dejavu oluyorum şu an. Yine yukarıya çıkmak için savaşıyoruz. Yukarıya çıkmak için tüm performansımı sergileyeceğim.
Birinci gruptan sadece Onur var. İkinci gruptan sadece Şirin var. Üçüncü gruptan...
Biz üçümüz.
Dördüncü grup yukarıda şef.
Dördüncü grupta.
Bravo! Tabii ki çok mutluyum. Bugün arkadaşları izleme fırsatım olacak. Önümüzdeki haftanın planlamasını yapma fırsatım olacak. Bu büyük bir avantaj benim için.
Bugün yine bir finalist geliyor. Barbaros Yoloğlu. Hoş geldin. Ağam.
Herkese selamlar arkadaşlar.
Bir de çok kabiliyetli bir de şefiniz var.
Selamünaleyküm.
Hoş geldin.
Limon tuzundan ben o gün kafamda bir tabak vardı, onu yaptım. Fener balığından Wellington yaptım.
Oo.
İlk altıya çıkacak üçüncü kişiyi bu akşamın sonunda belirliyoruz.
Soslarınıza kesinlikle dikkat edin.
Hadi çocuklar, bugün biriniz daha çıkıyor yukarıya. En iyi yemeği yapan yukarıya çıkıyor.
Zor tabak ya.
Daha çabuk, daha hızlı. Çevir, kapat, koy.
Tabağındaki sorunları sen benden çok çok daha iyi biliyorsun.
O hatayı yapana kadar mükemmel gidiyordun zaten.
Şekil olarak gayet güzel.
Kabul edebileceği bir tabak.
O önlüğü hak edenlerden birisisin.
Wow.
Vay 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 vay.
Keçi sütü.
Konumuz keçi sütü ve pembe biber.
Ürünler çok iyi.
Gördüğünüz gibi 5 tane ceket var. Bu ceketlere ulaşabilmek için bugünlerde yukarıya çıkmanız lazım.
Hala hamur açıyor ya.
O gün bugün en fazla puan alan yarışmacımız ilk altıya gitmek için yukarıya çıkacak.
Alabilirsin. Ama başkası alırsa da şaşırmam. Çünkü güzel tabaklar var yani.
Sizin aranızda bir kişi MasterChef ilk altı 3. yarışmacı olacak.
Ben bu tabağın üstüne hasta oldum.
Konsantre olduğuna yaptığın tarzlarda bir sunum.
Ben çok beğenmedim.
MasterChef Türkiye yeni bölümüyle bu akşam TV8'de.